Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle West'te, Flex'te Çomar Ali ve e, Domdom Escobar'la beraber e, esnek girdik ve solo topta A P Malpitik yapacağım. Gece tırpanlı bir Malphite planım var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Eğer video hoşunuza giderse şu e, biricik e, YouTuber'ınızı beğenmeyi unutmazsak çok e, berhudar olacağım. Teşekkür ediyorum. Şimdi bölme o zaman.
Lafını bölüyorum. Niye benim nickimi el aleme veriyorsun?
L E la L N D S D.
Domdom Escobar'mış.
O değil de benim manam bitti. Bu konuda ne yapacağız? Manası olmayan bir taş adam görüyoruz. O zaman dur biraz. İki vurduk da ya biz buna vuruyoruz. E, hafif boşa vuruyoruz. Babam arıyor ya. Babamla da konuşamadım.
Baba dur baba.
Çalışıyorum baba.
<laughs> Baba baba ya baba. <laughs>
<laughs> Ali çok komik bir çocuk. Benim cungulum nerede ya? Lan.
I'm here.
E sen lan.
Canım az ha. Haberin olsun.
Neyin az ya?
Geliyorum.
Oğlum.
I'm coming.
Dur iki olayım bari. Neye attın sen onu? Ha atmamış. E eyvallah Ali Bey. <laughs> Aferin Ali Çomar.
Teşekkür ederim. P B Y Sergen Kaptan Kutlu.
Aynen öyle Ali.
Öyle bir şey işte. <laughs>
A aynen öyle aynen. Yalnız e, First Blood'u abisine verdin.
Temiz kill.
Abisine.
Abim çünkü. Ama o benim nickimi el aleme versin.
Şimdi naneyi. El alem ne derse.
O T P attıysa bir daha geliyor.
Manam yokmuş da. Neyse potum var ya. Bastım potlarımı madem.
Döverim. Geldim.
Hii. Daş attım.
Heyhat. W'su var la bunun.
Var. Evet Ali. E, aman Çomar Ali.
<laughs> Ben ağlıyorum ya, ben gidiyorum ya.
Yandım Çomar Ali.
Ya abime güvendim, abim bana güvenmedi.
Anasına darılmış. Damda yatar Ali.
Damda yattık ya. Çok riskli oldu.
Damda yattık, çok riskli oldu. Şimdi hemen bir basing, basing yapalım. Basing.
<laughs> Enayi flash. <laughs>
Ama benim shield'ım vardı. Yerimden oynattığın için bozuldu değil mi? Sen adisin. Manasız adamı lane'de bekliyorsun.
Support
Ya benim
Support Katarina be. Hate be.
harbi ses support Katarina ne yapıyor?
Yani bana bir kill aldırttın.
Adam benim ormanımı almış ya.
Adeta ormanını çalmış diyorsun.
Çalmış.
Yakalıyor mu ortamları?
Adam beş level ha. Nasıl beş level oldu bu?
Ee, adam emiyor kardeşim. Sen de em, sen de beş ol.
Emer.
Emici Ali. Emisyon başkanı Ali.
Neydi bu Harry Potter'daki ruh emiciler, ruh emiciler.
Harry Potter. Şimdi kardeşim ben gidiyorum, bak hareketlere bak. Tak tak. Dağ gibi taş gibi dimdik. Şimdi e, bin elli kağıda bunu alıyorum. Bir tane de babuç alıyorum. Şeffaf kargodan yine esprimi yapayım. Şeffaf kargodan gelen pabuçum. Bot.
Bu arada kaptan o hangi kostüm senin kostümün?
Obsidiyen kardeşim. Biz volkanda patladık.
Ha.
Taşlar biraz yerinden oynadı.
Abi suyla alev karışınca sen mi oluyorsun?
Ulan sen Ali, sen nasıl bir bil?
Çok Minecraft oynadım da abi, pardon.
Abi. Scar Bey.
Nether'a gitmek için hep onu yapardım.
Scar'lım gelmiş. Bakın koca domuzcuk. Allah'ım domuz. Domuz. Babacım mikrofona vurma bak, insanları rahatsız ediyorsun. Hadi yat. Masaj yapacakmış. Masaj Fuat Özkan. Ya.
Ne?
Allah benim Allah Allah.
Allah beynimi mahvettin ya sen.
otuz bir farmdayım ben, bırakıyorum burada farmı. <laughs> Ulan yine şakamatikler falanlar filan. Geleyim mi Çomar?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Ben ne deyip diyeceğime, deyip diyemeyeceğime ben bilmiyorum ki. Şimdi ben altıyım. Ben bu çocuğu keserim. Önce bunu mu kessem, Çomardinho'ya yardım mı etsem? Çomardinho geldim koçum. Vur Q'nu. Oha dört level ne lan?
Ayıp ya. Ayıp ya. altı level kaldım ya. Ay dört level kaldım ya.
Of. Yalnız tek Q'da can alan bir adamım ben ya. Yalnız bu itemin pi Q'larım.
Adam altı, haberin olsun.
Hadi görüşürüz. <laughs> Ulti flash attı.
Geleyim mi buna? Gi- gireyim mi buna?
Flash. Ulti. Onun şeyi var ha, ultisi var. Sen benimle oyna. Sen orman dön oğlum. Sen
Tamam.
sen artık ölmüşsün ya. Sen bitmişsin hadi. Yat babacım yat hadi. Çomarım benim.
Ama benden, benim dışında herkese çomar diyorsun.
Sevgi sözcüğüm bu benim.
Peki.
Ne oldu lan, kıskandın mı?
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Ucundan azıcık.
Acık da bağ bir.
Şamarlama gaming. Güzel farming yapıyorum ya şu an. Farming.
Farming.
Puh.
Amumu çok güzel orman dönüyor.
Güzel dönüyor da levelin sanki çok güzel değil gibi.
Benim ormanımı çalmasa daha rahat döneceksin de.
Golem falan niye kesmiyorsun sen?
Kestim, ikincisi çıktı abi.
Okey Çomar. Okey okey, I will work. Canım bu aralar çok pis Yüzüklerin Efendisi oynamak istiyor ya.
Bak ya.
Strateji oyunu. Lan. Lan adamın ormanını deşiyorlar lan.
Enemy has been slain.
Alo.
Emme. <laughs>
Alo.
Muhittin abi.
Ne yaparsın?
Ne oluyor lan orada?
Ne yaparsanız yapın ya.
Pardon Ali.
Abim şey alacağım ben.
Fight'taydık.
Yüzük var mı? Var.
Aa, mavi mi salmış?
İki tane de pot alayım. Biraz mana olsun ya. Şu Karamür'den mana geliyor ya. Evet, Karamür'den mana gelmiyormuş.
Eney.
<laughs> Yanlış bilgi. Ali emiliyorsun.
Emisyon Ali.
Yone, what are you doing man?
Ay o ne? Biri pıtık pıtık etti. <laughs> Oğlum Karamür. Ana. Artık şey veriyor lan, can veriyor.
Senin,
Lan biz cahil geldik, cahil gideceğiz ya. Cahildim den yanın rengine kandım.
senin orada ağlaman lazımdı ya. O zaman keserdik.
Ağla gali.
Kanka o Amumu o tipiyim değil mi? Oradan öyle mi gözüküyor?
He? Öyle mi dersin? Aa bak benim itimden almış, benim itimden. Yalnız biraz fazla hasar yedim. Ama senin şeyin yok. Nereye gittin lan?
Bu arada sıçrası yok.
Ha buradaymış.
Aha. Ne yapıyor lan o?
Ben buna full combo yapsam öldürür müyüm? Aslında pasifi şey W'su yokken yapabilirim o, o şovumu yapabilirim. on
Hadi bak.
Helal aliş.
saniye sonra yapacağım.
Gel.
Nam.
İtemim, şu itemin pasifi gelsin. Kovalayacağım. beş üç iki bir.
Yap bakalım oyununu. Helal sana be.
Oho!
Ne yaptın lan onu öyle?
Oğlum.
Manyak adam.
Ee, yeni Malphite build'imiz hayırlı olsun. Hayırlı olsun abla.
Ah be.
Pu. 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 Pu.
Adam beni oyuna getirdi adamım.
Oyuna geldik adamım.
Hakikaten oyuna geldik.
Amumuyla fidleme şov. Dıdış dış dıdış. Neyse Ali.
Nasıl oyuna geldim biliyor musun?
Bak bak sana ne diyeceğim biliyor musun?
Efendim abi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Late'de güçlüyüz.
Biliyorum. I know exactly where you are.
Aynen ondan abim sen.
Tabii C'ni unutmamak lazım.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben diyelim ki acemi gece dırbanını bitirdim. Sonra ne çıkayım? Hmm.
Hmm.
Tabii ki de Zhonya.
Ufuk getiren.
Ufuk getiren saçma olur ya.
Önce Zhonya çünkü.
Sen bir onun Q'sunun damage'ine bak da sonra saçmalama.
Ben diyorum ki gece tırpanının üstüne direkt lök diye Rabadon yapıştıralım.
Oo. Sert diyorsun.
Ama işte o da bir tık sert ve riskli. Anam kaçırdım ya.
Farz et ki biz bu hayatı hiç yaşamadık kaptan.
Boş. Ee, devam.
<laughs> Yaşamamış say.
<laughs> Duymamış <laughs> olayım falan. üç yüz mü? Tek Q'da üç yüz vurar olmuşum. Tabi itemin de pasifiyle beraber.
Totemin yok abi, dikkat et.
Gerek yok. Lan bir daş ataydın.
Okey. Öl.
Ben mi öleceğim lan? Ben ne öleceğim lan sen öl.
Ölüyorum zaten. <laughs>
<laughs> Ya Ali tam beklediğim formdasın ya.
Biliyorum. Baba oluyor.
Ben bunu keserim ha.
Var mı dive? Dive'ımız var mı?
Yani Q tutturursan asist alırsın. Ben keseceğim zaten çünkü. Shield'ını harcadı. Bu yedi bu arada teki. Hazır mısın?
Pushla abi.
Oy.
<laughs> Ali kule barazı yiyecek mi lan?
Bu adama ne desem boş ya.
Ama dedim sana tekleyeceğim diye.
Biliyorum.
Yiyemedim kuleyi. Kulening. Kulening kulening. Şey nerede Vidil'deki?
Bot.
Buradaydı. Daha yeni.
Ha, tamam okey o zaman.
Bot değil.
Rahat. Ulan iyi de farm yaptım ha. Malphite'da farmıma baksanıza. Allah.
Oha. Nasıl ya?
Öyle öyle. Ali. Kaybedeceksin. Şimdi bu mor da artık bana para vermez diye düşünüyorum.
Tamam.
Ben azıcık ee, huyu sürmeti adına ben bir şey almayacağım. Rabadon'a gideceğim ben. Hii.
Yapıştır.
Yakalıyorsun ortamları.
Yakala baba.
Şimdi gecenin kıyısı ekstradan iki yüz otuz sekiz e, damage veriyor ve şampiyona doğru giderken yüzde yirmi beş hareket hızı mı veriyor? Aa.
Hızı verirse sıkıntı.
Ama bu arada ben deli gibi cooldown da kasmış olacağım. Oo, Kandester hayır.
Gece tırpanının şimdiki Q'sunu göreceksin kaptan.
Yakalayacak mı ortamları?
Aa.
Yakalayacaksın tabii ki.
Ben miyim peki?
Sensin. Yılan ol bakayım abine.
Ne diyor ya? Evet, on bir level oldum.
Ben yediyim. <laughs>
Şimdi gideyim de bir Nego'ya dek adam. Neye uğradığını şaşıracak.
Orman da dönüyorum ya. Ben nasıl sekizim ya?
Nerede lan o? Burada mısın? Emmisinin.
Aha!
Aha cin.
Niko o Niko. Daha demin bana da aynı numarayı yaptı da ben yedim abi az önce ya.
Neyse ulti. Oha. Gördün mü o Kubat demeci? Şuradan iki tane çalayım. Çocuğa bırak lan, farm adam şey yok.
Abi ağlıyordu da.
Evet.
Ben Fiddle'a tek atmaya gidiyorum.
Kanka. Tamam abi.
Bir dakika. Geri çıkalım önce. Ne yapıyorsun emmi?
Hı. Sana baiting yapmaya çalıştım da.
<laughs>
Oha! <laughs> What the fuck are you doing man?
O ne yapıyor? Fiddle ultisi gelecek ona. Yani.
Geldim ben.
Evet, <laughs> görüşürüz Ali. Oha. Ama onu nasıl çaldın ya?
Oyna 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 oyna. Kaçarım ben.
Tamam çık. Tamam, daşı gönderdim.
Neyiz ya biz?
Adam
Abi.
O gerçek değil, gerçek değil.
dominating yapıyorum.
Ejder ejder.
Ya oğlum. Peki.
Ejder. Ben aa, o şey geliyormuş.
Geliyorum.
Çok örümcek adam oynayınca Q'ları atabiliyorum.
Burada ward var mı ya?
Baba baba pusu gaming yapıyor bak.
Ama yirmi, yirmi saniye ultime.
Geldim Aliş.
Kanka gel ölüyorum. Kanka ölüyorum.
Yok ya.
Geldim.
Denemeyeceğim. Abi bir mecai ver oradan. Bana bir tane de büyü nüfusu.
Lan!
Kanka yok. Çarpım yok.
Çaldırdın mı gerçekten?
Oğlum.
O nasıl ulti ya Escobar?
Yanlışlıkla bastım oraya.
Ne yapayım abi, çarpım yok mal gibi biz de burada ejder alıyoruz.
Abim yapmasanız ben taşısam oyunu falan. Olur mu?
E gelmedin abi, gelmedin. Ejder'e gireceğim dedim ben.
Oğlum ama ben solo topum yani.
<laughs> Alaka abi ya, buradaydık ya.
Hayır, base'e gitmem lazım yoksa kuleyi yıkardı adam. Oyun bilgisi abi. Şatapat kesti tek başına orayı.
Sonuç? Yıkamadım.
You have seen an enemy.
Bende şu an Mejai var. Tehlikenin öz evladıyım.
Tehlike tamam.
Görürsün şimdi tehlike tamam.
M J'yi aldıysan ölmek zorundasın abi.
Bu bir kanun mudur?
Kanun. Bu şey kanunu. Neydi o ya? Dünyanın en sert kanunları vardı.
Uh!
Hammu Hammurabi kanunları.
Oha!
Heh.
Oğlum yamuldu lan.
Asist alaydın lan. Anam.
Ne oluyor lan?
Sana vuruyor. Beni bırak.
Beni kovalıyor.
Kaptan! Oh.
Bak bir de hareket yapıyor bana.
Kaptan geliyorlar sana.
Ben öldüm bu arada. Senin ağzına sıçayım Ali.
Evet. <laughs> Abi.
Aa kestim.
Oha! <laughs> What the fuck?
Kaç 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 kaç.
Nasıl kestin lan onu?
Hız alalım.
Kaçam. Ha.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ayaküstü adam şeyle kesti.
Kardeşim geçerken birine uğradım da.
Abi bu normal. Hammurabi kanunları bunlar.
Ne?
M C'yi aldıysa Hammurabi kanunları.
O ne lan?
O ilk çıkartılan kanun. Yani yasalar. Onlar milattan önce çıkarılmış bir şey.
Evet. Hı, kim çıkarmış bunu? Hamur abi mi?
Hattuşa, Hattuşaşlar.
Kulem gidiyor.
Biraz tarih. Biraz tarih bilgim var evet.
Solaya git Ali.
Hatta gidiyorum gidiyorum.
Solaya farm alayım. Kuleyi.
Dünyanın en sert kanunları olarak da geçer.
Hamur abi mi?
Hattuşaş kanunları. Hammurabi kanunları.
Kes köse kes kobar. Onu yemeseydin iyi çocuktun da.
Sana baiting yaptım da olmadı.
Lan defol sal. So, abim bot farmını ben mi alayım?
E ne güzel daha işte kasarsın hep.
Ya oraya çok uzun yol. Taşım ben bile biliyor musun? Yavaş gidiyor.
Başka zaman olsa farmımı alırsın ben mid oynadığım zaman.
Aha.
Şimdi farm beğenmiyorum.
Oy!
Adam yol, yol üstü şey kesiyor ya. Deli bu adam ya.
Gördün mü demeci?
Görmez miyim? O zaman kaptan bu sana hediyem olsun.
Oğlum kule parası ne? Dakika on sekiz Ali. Ali tek Q'da alır mıyım?
Umurumda değil. Anam beyte geldik adamım. E gel hadi.
Oyuna geldin ahbap.
Ya abi sen beni yemin ediyorum maskot olarak kullanıyorsun.
Dur.
Çit buff var onda.
Hop bitti o. <laughs>
Bunun yüzünden miydi? Bu mu amacım bu muydu yani?
Hayır ben kule yıkılacağını şey yapamadım Ali, kavrayamadım. Bu gitti bak, tek Q tek Q bak.
Diyorum.
<laughs>
O ne?
Hammurabi kanunları gibi sert Malphite.
Oğlum o ne?
<laughs> Sen nesin lan?
Baba yine tek attı.
O ne biliyor musun?
Baba yine tek.
Oo, dozumuzu da aldık.
O ne biliyor musun?
<laughs>
Yone. Evet.
Şimdi bir dakika. Aa burada what mı var lan? What mı var lan burada?
Hammurabi Malphite'i derler bizim orada buna.
Ya şimdi.
<laughs> Ulan tarihten bir onu biliyorum, onu da her yerde söylüyorum. Şaka şaka. Gül diye.
Oğlum harbiden baba yine tek attı ya.
Baba.
Sen yapıyorsun ya bu ş- Aha.
Babacığım.
Babacığım. <laughs>
Va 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 va. Sen şimdi nane yemedin mi?
Evet. <laughs> altmış beş kanunu onaylandı.
Şimdi o görecek ama o hattı şaş mıdır, şak mıdır, şok mudur? Ben şimdi o Fiddle'a çok sinirlendim bu arada.
Ben de çok sinirliyim.
Mece'ye gitti lan, ben ona yandım.
on beşe düştü ya. Sıkıntı dinle.
Ağlaya ağlaya.
Şimdi
Heh.
dört yüz A P'm var. Rabadon'a doğru yol alıyorum. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaş hoş geldiniz beyim.
Ejder.
Buyurun geçin. Bazı arkadaşlar demiş ki yani düşük elo'da böyle videolar deniyorsun falan.
Geç ki muhabbet eden bey.
Arkadaşlar e, Diamond Elo'da mı yapayım?
Oydo.
Yani ne yapayım, ne istiyorsun? Ulan hem trolleyeyim, hem eğlenceli video çekeyim, hem tek atayım, hem de elo kö şey olsun. Ulan West'te oynuyoruz esnekte işte. Elo'da çok öyle müthiş düşük değil yani. Varıp da e, Iron'da, Bronze'da falan da oynamıyoruz. Yani Gold'da, Gümüş'te falan. Burada ward varmış.
Abi bu adamlar sıkıntılı.
Ben yanlışlıkla herifin E'yi dodge'ladım bu arada. Şundan bir hız alayım mı?
Bu arada Fiddle bayağı güçlü.
Aha, ağzına sıçtım. Gel intikam. Q atamadım.
Kaptan yine öldük.
Abi ben oraya girseydim ölürdüm Ali.
Abi.
Kaptan güveniyor musun bana?
Gel.
Geldim.
Geliyorum.
Geldim.
Bunu kestim.
Kaptan!
<laughs>
Aa! Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak şimdi. <laughs> Gel boy.
Abi double buff var.
Kaçma lan, kaçma.
Aa, o nasıl flash lan?
Kaçma lan, yakalanacak. Hop. Sen şimdi ha.
Ay benim taktik.
Gel buraya.
Aha.
<laughs>
Aldı ölüler.
Hayır, beni götürdü.
Ölüler gezegenini aldı.
Ananın avradını diyara götürdü oğlum.
Nasıl?
Bufflandı. Benim bufflarımı aldı.
A
Telefonda canımı aldı.
Arkadaşlar M C'miz hala dimdik.
Çok gaza geldik ya. Şu Rabadon'um şimdi bitti.
Kaptan ben sana güvenmiştim kaptan.
Lan oğlum siz bakın arkadaşlar, oyunu bilmiyorsanız tekrar öğreteyim. Ben bir A P carry'im. Sen şimdi benden Amumu olmamı bekleyemezsin değil mi? Veya normal tank Malphite olmamı bekleyemezsin. Bunu beklersen bir salak olursun.
Yani.
Haklısın yanında o kadar iyi konuştun ki.
Evet.
Çıkayım mı ben?
<laughs>
<laughs>
Ne duruyorsun?
Ayrıca orada ben bak şeyi kestim. Niko'yu kestim. Ejderi çaldım. Ben daha ne istiyorum?
Tamam orada iki kişi de ben kestim zaten.
E o zaman ne istiyorsun zaten, iki tane almışsın.
Ben öldüm.
Üç kişi almışız, bir de ejder almışız. Daha ne yapacağız? Onun ultisi yok, vur bunu.
Salak sürü sen.
Tahsildar ya. Tahsildar. Bak bu itemi seviyoruz ya.
Ne oğlum?
Ailecek seviyoruz.
Biz boş item söylemeyiz ha. Benim peynirim. Ananı avradını yardım be.
Ne vuruyorsun be? Ben Hex Trinkle alacağım bu arada.
Girdim.
Girdin mi? Geliyorum.
S- Stunladım onları vur.
Ya bunu tekliyorum ben.
Double buff'lı atladı ya.
Onu tekliyorum demiştim.
<laughs> Double buff'lı atladı.
<laughs> Yakalıyorum ortamları. Kaybedeceksin. Açma germe yapayım şurada biraz. A, tamam. O. Aa, o gerçek değil, gerçek değil o.
Spiderman yapayım mı? Nico, Nico.
Ş O yedim lan.
Nico, Nico. Oğlum ben bu adamı vurmadım. Ben nereden?
Al. <laughs>
Oha! Bir Q daha atsan adam ölecek.
Abi benim benim üstümdeki M R'a bak, adam nasıl vuruyor ya.
Öyle zaten. Kaybedeceksin Ali.
<laughs> Loser.
Benim kaç cooldown'um var? yirmi oldu.
Ben Merkür alıyorum.
Ama o... Aa, bizim çocuğa gidiyorlar. Oha!
Yone ne vuruyor lan?
Ben vurdum onu salak, yana vurma.
He.
Lan ölüyorum ölüyorum. Abi neyin stun'ı bu ya?
Gene öldü.
Yemin ediyorum C C'ye öldüm. üç buçuk saniye C C yemişim. Nikon neyse.
Hayırlı olsun.
Kaç? Hangisinin hangi, kim ne kadar C C attı gözüküyor mu? Yok gerçi bütün...
Bilmiyorum ki.
Oğlum bir dakika, bütün C C'yi Niko mu? Tövbe estağfurullah.
Tövbe bismillah. Niko sen ne biçim bir şeysin?
Oğlum ya.
Oğlum üç nokta yirmi dört saniye ne ya? Milisaniye daha doğrusu. üç saniye yirmi dört milisaniye. Ne yapsam, civa mı çeksem, bu nedir ya?
Gel lan hadi şimdi tek at.
Gel pezevenk.
Ayrı ayrı dolaşmayalım lütfen arkadaşlar.
Ben Zhonya çekeyim ya.
Çek bence kaptan.
Ayrı ayrı dolaşmayalım dedikten beş dakika sonra Ali. Şuraya Q at.
Kesme, kesme artık onları.
Çocuk şeyi kesti. Öldü o, öldü, kaç.
Satış. <laughs> Abi bizim çocuklar biraz sıkıntılı gibi. Güvenmeyin ona. Onlara.
O Nico bu arada ya.
Niko.
Ama ben onu keseceğim yine de. Gizli bir F B I ajanı olduğum doğrudur.
Aha.
Hadi.
Neye niyet, neye kısmet.
Ha, arka.
Ne oluyor?
Hadi abi.
<laughs> Ha tabii. Oo, o olmaz.
Ya ama bu çok fazla ya. Escobar. Sen ne yapacaksın ki gerçi? Senin tohumun ederin ne ya?
Yani.
Şuraya bir bakabilir miyiz? Ya oğlum harika ötesi bir Malphite oynuyorum. Şu takımın haline bak. Şu, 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 şu.
Beni pinklemez misin lütfen?
<laughs> Beni, beni de pikledi ya.
Ya en iyiniz Escobar yani, düşünün halinizi. Babacım sen de geldin yattın buraya koca öküz.
Teş- teşekkür ederim.
Tosun, tosun, tosun.
En son, en son beni bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmide övmüştün.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Şimdi yine mutlu oldum.
Ne yapıyor? Aa kesti lan.
Evet.
Helal lan.
Oğlum bu Zhonya bayağı ucuzlamış lan. Zhonya bu kadar ucuz muydu gerçekten? Garip. Ben bir on altı olayım bakalım ne olacak. Şu golemleri mi keseyim? Yok ya, golem çok uzun sürer. Şu kurtları keseyim, on altı olayım, Zhonya'yı bitireyim. Hem de cooldown'um artsın. Ya Mejai'm çok düştü ama ya. Benim bir tık ee, iki kişiyi falan aynı anda kesmem gerekiyor. Çünkü Swain, Neeko, Fiddle üçü çok fazla vuruyor. Yetmiyor hala. elli gold lazım. Gidiyor mu babacığım? Hadi git artık. Hadi git. Tosun. Benim otuz golda ihtiyacım var. Ben bir Neeko'yu tekleyeyim o zaman.
Yaptın ya şovunu.
Niye kaçıyorsun ki yani? Beni mi duydun? Ha, adam kovalıyormuştu. Kimler orada?
Sen ne aldın ya? O can ne ya öyle?
Harbi lan benim canım bir tık fazla.
Yani zorlasan beni geçeceğim. Ben de tank amı muyum ya?
Aa, Fiddle, Fiddle.
Ulti geliyor bana. Tamam. Çok uzatmanın anlamı yok. Çık çık çık.
Tam sırayını kes.
Fiddle, fiddle, fiddle. Ha, öldün sen. Kayıtla. Tabi başarabilirsin. Aferin.
Başardım.
Helal oğlum.
Onu ölüler gezegeninde kestim. Kendi gezegeninde.
Oğlum herifin çıktığı bu ilde baksana. Ya özenmiş benim itemlerimi çıkıyor. Nashor maşor alıyor. Sen kimsin ya? Kaç cooldown'um oldu? yirmi dokuz. Hmm.
Abi cooldown değil o.
Şu an beş yüz A P. Abi üstüne gelip bakıyorum zaten Ali. Lütfen.
He pardon.
Yani arkadaşlar niye beni salakmışım <laughs> gibi böyle şeyler. Abi cooldown değil o.
Aa, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah abi.
Estağfurullah. Yani sen de şimdi konuyu nasıl oraya bağladın?
Oy. Oha tek atamadı lan.
Ö- öldü o öldü.
Ölmedi. You are so amazing bro.
Tekrar düş.
You are so amazing.
Bu arada niye tek atamadım? Çünkü o çocuk bak şimdi. Mesela bunu atayım. Gördün mü? Bir de çalıyor. Hırsıza rağmen iyiyiz. Bak bak hala bak. Ne lan sana? Bak şimdi mesela buna bir
Yamult.
Vurdun Q'nu kaçtın.
bak mesela.
Oha.
Yarı hep. Ultim geliyor. iki bir.
Aferin Çomar. Çomar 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 çomar.
Ulti atacak. Ulti atacaktı, seni başka diyarlara götürecekti. İzin vermedim.
Zonya'm vardı. Kaybedeceksin.
Bak bak ne diyor? G G nice champ.
Lan sen champ'ime ne dedim ben, gel buraya.
<laughs>
O kim lan?
Gördün hareketi? Bak. Kayayı yuvarlarken çekilmiş bir fotoğraf.
Güzel. Sen, sen başardın bu.
Beyaz Saray'ın önünde en çok zamanında <laughs> aranırken fotoğraf çekindiğim zamanlardan biri.
Aha.
Kaptan şuna bir Q at.
Al bakayım. Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Dur, ultim geldi.
Ölmedim lan.
Ultim geldi.
Uf, Cleans'ın güzelliğine bak.
Aman aman. Devam sen.
Nice. Nice.
Helal. Bu video bu kadar da çok olmuş. Hadi öpüyorum.
<laughs>
Baba yine. Baba yine tek attı.